Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşımın Brawl Stars hesabını ee, kupasını düşüreceğiz. dokuz bin beş yüz kırk altı kupa. Az bir kupa ama de düşürmeye değer. Bakalım hangisini de düşürebiliriz. Böyle tek kişilik bir şey olsa daha güzel olur ve tek hesaplaşmada Edgar olarak bilerek kendimi öldüreceğim ve bayağı bir kupa kaybettireceğim. Hadi bakalım. Bismillah. Arkadaşlar bu arada, bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Ee, sizler için içerik çekmeye çalışıyorum. Şimdi burada bakınca karakterler güzel karakterler. Bu da benim işime yarar. Bak biliyorum ki ben böyle yaptığımda o beni öldürecek. Haydi öldür. Öldür arkadaşım. Arkadaşlar adam çevrim dışı oldu. O yüzden öldürüyorum. Ee, birinin öldürmesini istiyorum ki daha fazla kupayı. Aa, Shelly çok iyi adamdır. Evet, vur vur. Heh. Evet arkadaşlar, ilk yenilgimizi yaptık. Ben birkaç yenilgi daha yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bir üç el daha girdim. Ve e, sonunda birazcık da olsa kupayı düşürdüm. Amacımız şu anda e, bin beş yüze düşürmek. Yani kırk altı kupa falan indirmek. E, yazık ama yani bayağı bir ilerlemişti. Miraç, sana buradan kışkırtmaca. beş yüz kupanı bayağı birisini götürdük. kırk altı kupan falan kaldı. Şimdi devam ediyoruz. Evet. E, buradan birini ölmek zorundayım. Aha. Şey var burada. Neydi bunun ismi? Brock. Brock kardeş. Gel gel gel. Bum bum bum. Aa, sana saldırıyorum. Aa, yenildim. Arkadaşlar, daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atın ve bildirimleri açın. Evet. Böyle bakalım be. Evet, onları da kazanamıyor. Arkadaşlar bu arada bunları bilerek açmıyorum. Ee, bir şeyler gel gelip de Miraç'ı sevindirmesin diye. Bu arada arkadaşlar Süper Surf etkinliği geliyor. O zaman devam ediyoruz arkadaşlar. yirmi üç kupa kaldı. yirmi kupa falan kaybettik. Hadi bakalım.
Ee, bunu da kaybedeceğiz yine. Belki bir ara bunu kasabiliriz de. Ee, hatta bir sonraki videoda kasacağız arkadaşlar. Aa, öldür ablam beni. Evet. Devam et, devam et. Aynen öyle. Bum, önüne atladım. Heh. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu da yenildik. Kaç kupa düştü? Bir, bir veya iki maç daha atacağız büyük ihtimalle. Evet. Arkadaşlar şunları açalım mı? Hadi açalım. Şimdi bu star hediyesi sizin için. Hep yani çok bir şey çıkmadı, özür dilerim. Oo. Arkadaşlar bir kışkırtmaca daha yapacağım. Arkadaşım bunu aç. Ha. Ha. Bunu açıyor arkadaşlar yeni karakter olarak. Ve ben bu karakteri böyle bir şey yapsam ne yapar arkadaşım? Ne yapabilir? Evet arkadaşlar, bu arada bunları açacak bundan sonra. Hani e, belki bir ara ama yapamam. Hesap benim üzerime değil, arkadaşımın olduğu için. Diyecektim ki belki bir aboneme verebilirim hesabı. Güzel karakterler var. Evet. Şimdi buradan kime öleyim, kime öleyim? Hiçbir bilgim yok ama şurada bir ismini unuttuğum bir şey var, karakter. Gel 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 gel. Gel bari bir tane kilimiz olsun, sen beni öldür. Öldür. Devam et. Lan devam et, vur. Heh. Arkadaşlar ha. Arkadaşlar bu da beni öldürdü. Şimdi bir bakalım kaç kupa olmuş Miraç. Ee, arkadaşım. Miraç da ekibimizden biri. Karıştırıyorum arada sırada. on altı kupa o kadar inmiş arkadaşlar. Ee, bayağı iyi oldu. Şimdi buradan birkaç el daha oynayacağız. Ee, on on altı dakikalık falan bir şey olacak oyun. Hadi bakalım girsin. Giriyorken biz de bekleyelim böyle bir. Tamam ya, Lili'ye falan bir birini öldürürüz. Ölebiliriz yani, sorun yok. Evet. Neredesin? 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 Hayır ya. En önce benim ölmem lazımdı.
Bakın ben buradayım. Aha, Oli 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 beni öldür. Beni öldür. Evet. Evet, aha. Bari sen ee, şu şey yaşlı amca da beni öldürdü. Evet arkadaşlar, şimdi kaç kupa olduğuna bakacağım arkadaşımın. Aa, kupa kazandık yanlışlıkla. Arkadaşlar en önce ölmemiz lazım. En önce. En önce ölürsek daha fazla şey yaparız. Hemen yan üstümüzde bir adam var. Gidelim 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 gidelim. Aa, bas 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 bas. Bas gel buraya bas. Aynen böyle. Öldür. Evet arkadaşlar. İlk ölen ben olduğum için biraz fazla eksi yemem lazım. beş. İdare ediyor. Yani kaç oldum? on üç. Güzel. Ee, o zaman arkadaşlar altıncı dakikadayız. onuncu değil de on ikinci dakikada videoyu bitireceğim. Ee, biraz sıkıcı bir şey olmaya başladı. Hani sizin için öyle öyle değilse bir ikincisini çekerim. Part ikisine. Aa, Edgar. Evet Edgar. Vurabilir misin artık? Heh. Arkadaşlar yine ilk ölen ben oldum. Ee, bir beş puan falan kazanmam lazım. Bu arada beni öldüren Edgar da öldü. Te- tekrar oynaya basayım arkadaşlar. Ee, o zaman ben bir ya da yo. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan en çok ölmeyi istediğim kişi Lily. Lily'yi severiz. Hop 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 hop. Fang Fang Fang. Ya arkadaşım e, oyunun ayarını bozmuş ya. Aha Mortis. Tortis Mortis. Ya adam bana vuracaktı. İkinci olursam yine puan kaybedeceğim. Aa ezik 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 ezik. Gelin gel, gelin bakalım, gelin gelin. Ya Lily sen beni çok rahat öldürürsün hadi. Evet arkadaşlar, herhalde önce ben öldüm. Öyle olması lazım. Evet. Eksi üç yedim. İnşallah bayağı bir eksiymiş olmalıyız. Oluruz. Ee, bir kademe geriye atlatacağız şimdi arkadaşımı. Bu maçtan sonra herhalde. Şimdi aha Nita. Nita beni öldür. Nita. Nita hızlı ol. Boom. Aa Nita <laughs> teşekkür ederim ilk için.
Evet. Arkadaşlar daha sonradan e, üzüldüyseniz yorumlara yazın. Daha sonradan kupa kasabiliriz e, bu hesaba. Ve son bir kupa. Bir kupa sonra beş yüz kupaya düşecek arkadaşım. E, ismini vermek istemiyor. istemiyor. Şimdi kime şey yapayım? Bu arada kurgu değil arkadaşlar. Bu hani izin falan almadım. Gizlice hesabına girdim. Evet. Colt, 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 Colt. Uuu, Colt. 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 Hayır. Evet arkadaşlar. Bu da bitti. Nasıl ya? Sıfır kupa. Arkadaşlar bir kupa lazımken sıfır kupa, kupa kaybettik. Hemen ölmemiz lazım. Başlar başlamaz. Şimdi uf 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 uf. Bazı adamlar sağlam diyecekken kit geldi önüme. Öldüreyim arkadaşlar. Hadi bak. Öldüremeyeceğim. Böyle şeyleri hiç sevmiyorum. Neyse. Evet arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşımı beş yüz kupa dört yüz doksan yedi kupaya düşürdüm. Artık arkadaşım benden korksun. Aa, e, bu arada arkadaşlar şunları bir, şunu bir açayım. Hadi bir, bir el daha oynayalım. Aha, ne geliyor ne geliyor ne sizin şansınız. Oo, haydut. Güzel. Evet. Oy. Arkadaşlar Süper Surf güncellemesi güzel. Güzel bir etkinlik. Sponsorumuz ee, Supercell. Şaka şaka. Sponsorum yok. A, bum, ba, bum, ba, bum. Aha. Evet arkadaşlar. Bir el daha oynadık. Eksimizi yedik. Ve yerimize düştük. Evet arkadaşlar. Üçüncü söyleyişim. Daha çok bu video böyle videoların gelmesine veya bu hesaba kupa kasılmasını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın lütfen. İyi seyirler. Görüşürüz.